İstanbul'da gitti, kırk sekiz yıldır Kasımpaşa'da hizmet veren Kur'an kursunu herkesin gözü önünde yıktı. iki trilyon lira verildi, Akdamar Kilisesi tamir edildi. Erdoğan Vatikan'a gitti, Papa öldü diye Türkiye'de bayraklar yarıya indirildi. Din kitaplarının içerisine haç resmi koydurtturdu. Bundan başka din kitaplarının içerisinde ayeti kerimelerin meallerini ortadan kaldırdı. Bunlar saymakla bitmez. Efendim ben karışmıyorum, başkası yapıyor diyor. Bunları sen yapıyorsun, sen, sen, sen. Onların gözüne girmek için. Sen şimdi gelmişsin, ben de milli görüşçüyüm, beni de hoca kurdurdu. Ben hoca Cumhurbaşkanı yapmak çalışayım diye köylerde hala bunları söylüyorlar. Kendi günahlarınıza beni alet etmeyin. Sizin yaptıklarınız sadece yıkımdır ve manevi tahribattır.